Önceki gün sabah saatlerinde Kartal, Ataşehir, Üsküdar, Sancaktepe, Tuzla, Adalar, Şişli ve Beyoğlu belediyelerimizin bürokratları ve meclis üyeleri gözaltına alındı. Gözaltı kararına imza atan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı kent uzlaşısı faaliyetiyle sebebiyle söz konusu tutuklamaların yapıldığını açıkladı. İnanın ilk duyduğumda dedim ki herhalde bir ifade karışıklığı vardır, bir yanlışlık olmalı diye düşündüm. Fakat daha sonra baktım hakikaten böyle bir kavramdan suç üreten bir yargı mekanizmasıyla karşı karşıya kalmışız. Değerli arkadaşlar, hakikaten tarihe düşecek bir not bu ya. Türkiye'nin hukuk tarihine düşecek bir not bu. Herhalde hukuk fakülteleri yargı kararlarını veyahut da tutuklamaları incelediğinde, yani bunu dinlediğinde Türkiye'nin nasıl bir vehamet içinde olduğunu, nasıl bir durum içinde olduğunu daha iyi anlar. Yapmayın bunu bu ülkeye. Yani bir uzlaşıdan suç yaratan bir unsuru anlamak mümkün değil. Hiç anlamak mümkün değil. Bu uzlaşının neresi acaba suç unsuru? Ya bu bizim kültürümüzde olan, hani geçmişte siz diyordunuz ya istişare, diyalog bilmem ne. Ya bu uzlaşının neresi suç? Sonuçta seçimler öncesi vatandaşlar tabanda birleşmiş, bir iradede buluşmuş ve kenti birlikte yönetme iradesini ortaya koymuş. Bunun nesi suç? Ama siz diyorsunuz ki ben bulurum. Hani ne yapar eder bir suç bulurum. Eğer 10 yılda bulamazsam 20 yıl geriye giderim. 20 yılda bulamazsam daha geriye giderim bulurum. Bu baskıcı anlayışınızın artık sonu geldi. Yani yerel seçimleri kaybetmeyi bir türlü hazmedemediniz. Bir türlü 31 Mart'ı içinize sindiremediniz. O günden bugüne nasıl kayyum atarız, nasıl tutuklarız, nasıl görevden alırız, ne yaparız? Bunun çabası içerisindesiniz. Bunun hiçbir faydası yok değerli arkadaşlar. Bu yaptıklarınız önümüzdeki genel seçimde de sizin iktidarı kaybetmenize yol açacak ve göreceksiniz ki o hukuk devleti kurulduğunda, yargı işlediğinde bu yapılanların nasıl suç olduğunu ve bu ülkeye yapılan bir zalimlik olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Bakın, İstanbul'da bir başsavcılık var. Gerçekten tam bir Sayın Genel Başkan ifade ettiği gibi seyyar giyotin. Yani ben acaba bu CHP'li belediyelere ne yaparım, ne ederim, suç unsuru bulurum diye uğraşıyor. Eğer İstanbul'da bulamazsa İstanbul'un dışını araştırıyor. Oralarda bulamazsa nerede ne bulurum? Suçu Ankara'da da olsa, başka bir yerde de olsa ben nasıl suç unsuru bulurum, getiririm İstanbul'da yargılatırım diye uğraşıyor. Bakın, Sadece bizim belediyelerimizi gözaltına alıyorsunuz, suçluyorsunuz ama yani bu AK Partili belediyeler hiç yok mu yani suç unsuru? Hangisini sabahın 5.30'unda aldınız? Hangisini aldınız da tutukladınız? Kaç tane belediye soruşturma geçirdi de ne yaptınız? Hangi işlemi yaptınız? Bu adaletsizliğe bir an önce verin, son verin. Ama tabii sizin derdiniz şu. Geçmişte bu belediyeler sizin ürettiğiniz, sizin desteklediğiniz vakıfların gelir kaynağıydı. TÜGVA'sı, Ensar'ı, bir sürü vakıf vardı. Tabii bunlara bir sürü rantlar devşiriliyordu. Hortumlar bağlanmıştı. Bu hortumlar kesilince de ne yapacaksınız? İşte biz bu belediyeleri nasıl acaba bitiririz? Nasıl bunları çalışmaz hale getiririz? Nasıl itibarsız hale getiririz? Bunun çabası içerisindesiniz. Ama bunların hepsi boş arkadaşlar. Vatandaş farkında. Ya artık insanlar tweet atmaya korkuyor. İktidarı eleştirmeye korkuyor. Gerçek düşüncelerini açıklamaya korkuyor. Ya bir sade öğretmen bile, düşünür bile diyor ki acaba benim attığım tweetten yarın ben yargılanır mıyım? Bir korku toplumu oluşturdunuz. Bir baskı toplumu oluşturdunuz ama bu millet bunu yenmez. Bakın 12 Eylül cuntasının yapmadığını yapıyorsunuz. 12 Eylül cuntası bile sizin tutukladığınız kadar gazeteci tutuklamadı. Sizin tutukladığınız kadar belediye başkanı veya bir başka şekilde bu cezaevlerini doldurmadı. Türkiye'yi açık hava cezaevine dönüştürdünüz. Karakolları açık hava karakollarına dönüştürdünüz. Ama bu baskıcı rejiminiz, bu baskıcı anlayışınızla yapılacak ilk seçimde halk tarafından da takdir edilecek ve bu yaptıklarınız da elbette ki yargı karşısında değerlendirilecek.
Sayın Torun, tamamlayın lütfen.
Teşekkür ederim. Kent uzlaşısı, ülke uzlaşısı, korkmayın uzlaşmaktan. Hani işinize gelince kullanıyorsunuz aparat olarak ya. İşte çözüm süreci diyorsunuz, uzlaşı diyorsunuz, şu diyorsunuz ama işinize gelmedi mi bundan suç unsuru oluşturuyorsunuz. Bunu da kabul etmek mümkün değil. Bakın türlü iftiralarla itibarsızlaştırmaya çalıştığınız ikinci Genel Başkanımız İsmet İnönü 14 Mayıs 1950'de seçimi kaybettiğinde benim en büyük yenilgim, en büyük zaferimdir diyerek iktidarı barış içinde Demokrat Parti'ye devretmişti. Biz bu gelenekten geliyoruz. Siz her ne kadar bizi terörle suçlasanız da, bizim için suç unsuru bulsanız da biz kent uzlaşısından, ülke uzlaşısından asla vazgeçmeyeceğiz. Milletimize yakışan özgürlükçü, demokratik ve demokratik parlamenter cumhuriyeti toplumsal barış içerisinde sonuna kadar uygulayacağız, sonuna kadar uygulayacağız.
Bir kere eğri oturup düz konuşalım. İşin adını koyalım. Kimse kimsenin aklıyla alay etmesin. Kimse de kimsenin aklını hafife almasın. Birbiriyle çelişen, dönem dönem konjektüre göre farklı farklı yaptığınız uygulamaları hukuki bir süreç diye gelip bu kürsülerden anlatmaya lütfen çalışmayın. Çünkü biz sizin 22 yıllık devri iktidarınızda birbiriyle çelişen o kadar uygulamalarınızı gördük ki bugün de bu kürsülerden hukuk profesörü diye çıkardığınız arkadaşın canhıraş bir şekilde masumiyet karinesini adeta yok sayarak bu operasyonlardan gözaltına alınanları peşinen suçlu ilan edici yaklaşımlarıyla toplumun aklıyla alay etmeyin. Bir kısım belediye, Kartal ve Ataşehir'in belediye başkanı yardımcıları, bir kısım belediyelerin meclis üyeleri toplam 10 kişi hakkında terörle ilgili soruşturma başlatıldı. Masumiyet karinesi, beraat-i zimmet esastır. Her medeni toplumda, her insani toplumda asgari bir eşiktir beraat-i zimmetin esas olması. Çünkü kişi suçluluğu sabit olmadığı müddetçe masumdur. O halde bu kürsülerden çıkıp bu operasyonları savunurken kişileri sanki terörden hüküm giymiş gibi burada anlatmakla bu konuları savuşturamazsınız. Bir diğer konu, bu operasyonlarla eş zamanlı olarak Cumhuriyet Savcılıkları basın açıklamaları yapıyor. Bu basın açıklamalarında masumiyet karinesini yerle bir ederek öyle bir algı oluşturuyor ki sanki büyük büyük teröristler suçüstü yakalanmış gibi bir algıyla bir kamuoyu oluşturmaya çalışılıyor. Benzer başsavcı açıklamalarını biz aslında onun için dedim ya, farklı farklı dönemlerinizi de biliriz biz sizin. Ergenekon balyoz operasyonlarında da aynısını yapıyordunuz. Sabahın köründe insanları gözaltına alıyordunuz. Sonra başsavcılıklarınız açıklama yapıyordu. Kontrolünüzdeki medyada çarşaf çarşaf haberlerle o kişileri peşinen suçlu ilan etti. Yıllarca yaptınız bunu. Günün sonunda çıkıp ne dediniz? Aldatılmıştık. Cenab-ı Allah bizi affetsin dediniz. Benzeri şeyleri birkaç sene sonra söylemeyeceğiniz ne malum. Bir de her Cumhuriyet Başsavcısı bu ülkenin eşit bir başsavcısıdır. İl Cumhuriyet Başsavcılarının kendilerini Türkiye Cumhuriyeti Başsavcısı görme alışkanlıklarından vazgeçmesi lazım. Nerede Nuh Mete Yüksel, nerede Vural Savaş, nerede Zekeriya Öz? Benzer rollere soyunan her yargı mensubu daha sonra toplumun yüzüne bakamayacak durumlara düşmüştür. Ki bunların bir kısmını muhalefet partisi, bir kısmını da siz gerekli dönemlerde başsavcı ettiniz. Buradan bir ders çıkarın. Sizin geçmişte sizi mağdur edenleri başkaları baş tacı ediyordu. Sizin baş tacı ettikleriniz de başkalarını mağdur ediyordu. Yeni mağduriyetlere asla ve asla prim vermeyin. Bir diğer husus, 30 Haziran 2019 tekrarlanan İstanbul seçimleri. Yıllardan beri tecrit uygulanan ve avukat
Buyurun Sayın Kaya.
Avukatlarıyla dahi görüşmesi yasak olan Öcalan'a bir akademisyen gönderdiniz. Sonra onun İstanbul seçimlerini direkt etkileyebilecek bir mektubunu Anadolu Ajansı'nda yayınladınız. Bunun şimdi ziyaretle ne alakası var? Peki bu bir kent uzlaşısı adımı mıydı? Osman Öcalan'ı TRT Kürdi'ye çıkardınız. Niye? Kent uzlaşısı adımıydı. 7 Haziran'da tek başına %10 barajını geçeriz diye seçime giren o zamanki HDP partisine ne dediniz? Ya bağımsız olarak girin, bizim tek başımıza seçilebileceğimiz sayının altına düşürmeyin. Bak siz parti olarak girmekle çözüm sürecini baltalıyoruz diye HDP'nin seçime parti olarak girmesini çözüm sürecinin en büyük düşmanı olarak gösterdiniz. Ve ondan sonra da 7 Haziran'da zaten alta düştünüz. Dolayısıyla burada şunu ifade etmeye çalışıyorum. Kimse kimsenin aklıyla alay etmesin. Kimse bu durumda, bu kürsüde yarın gülünç duruma düşecek hiçbir konuşma yapmasın diyor.
Bunu meşru değil dediniz. Ya çok övündüğünüz 30 Mart 2024 seçimleri de mi meşru değil? Onu da mı masaya yatıralım? Şimdi burada bugün değerli arkadaşlar CHP grubu tarafından verilen İstanbul'daki bazı belediye başkan yardımları ve meclis üyelerinin ile ilgili yürütülen soruşturma ile ilgili düşüncelerimi paylaşacağım. Dün sabah başlayan bu gözaltı kararı daha alınır alınmaz bunun siyasi mecraya taşınması bir defa hukuku siyasallaştırmak ve hukukun üstünlüğünün ilkesine aykırı davranmaktır. Ve bunu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde buna alet etmektir. Bakın, ülkemiz bir hukuk devletidir. Demokratik hukuk devletlerinde yargı bağımsızdır. Cumhuriyet savcıları delillere ve hukuka uygun olarak soruşturma yaparlar ve bu yürütmeyi, bu yargı süreci siyasi partilerin yönlendirilmesiyle değil, delillerle ve ilgili kanunlarla yaparlar. Şimdi bir dakika. Demin konuştunuz ya, size cevap vereceğim. Elinizde bir tane fotoğrafla çıktınız. Arkadaşlar, benim konuşmamı anlamadınız herhalde. O zaman yeniden anlatayım. Oradaki maksadım benim. Daha önceki belediye başkanı onları aldı evine götürdü değil. Şimdi belediye başkanısınız. Başkan yardımcılarınız var, müdürleriniz var. Bir sürü temas içerisinde olan insanlarınız var. Siz o insanlarınızla hizmet etmek durumunda olduğunuz insanlarla iletişimi neyle kuruyorsunuz? Siz belediye mi yönetiyorsunuz, örgüt mü yönetiyorsunuz arkadaşlar? Önce onun kararını verin. İkincisi, Değerli arkadaşlar, böyle seçim kazanmak 31 Mart 2024. Peki bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bu belediye, Ataşehir Belediye Başkanı Livan Gür gözaltına alındı değil mi? İlk yaptığım iş, bir dakika, belediyenin resmi web sayfasına gittim, girdim. Bakayım ne yapıyor bu adam dedim. Ne gördüm biliyor musunuz? Bir defa CHP'ye dönün söyleyin ya, bizim bu kent uzlaşısıyla belediye başkanı yaptığınız adam nerede? Yok. Yani şemada yok. Görev şemasında sizin eş başkanınız veya neyse onu yok etmişler. İnfaz etmişler. Niye sormuyorsunuz biz onlara? Ben bunu görünce şunu hatırladım biliyor musunuz? Birbirinize bakın. Ben bunu görünce şunu hatırladım. Şu meşhur Roma Senatosu damnatio memoriae'yi uygularmış. Nedir bu biliyor musunuz? Bu işte imparatorlara, yüksek düzeyde siyasetçilere
Sayın Demir, tamamlayın lütfen.
damnatio memoriae'yi uyguluyor. Nedir biliyor musunuz? Hem infaz ediyorlar, katlediyorlar, hem de onunla ilgili bütün bilgileri, bütün anıları yok ediyorlar. Yani kendileriyle ilgili daha önce yapılmış, basılmış sikkeler olmak üzere. Arkadaşlar bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'ne sorun. Değil ki siz bizim başkan yardımcımıza, hani çok övündüğünüz kent uzlaşısı Livan Gür neden şu anda belediye teşkilat şemasında yok? Onu bir zahmet sorun. Değerli arkadaşlar, bakın 31 Mart seçimlerinde bunları seçim sonuçlarını gerekçe göstererek bir siyasi müdahale olduğunu iddia etmek, seçimi kazanmak, kişilere hukuk dışı faaliyetlerde bulunmak, terör örgütleriyle ilişki içerisine girme serbestisi vermez.
Kent uzlaşısı bir siyaset stratejisi olarak bir siyaset kültürünün ürünüdür ve bunu iktidarın anlamasını elbette beklemiyorduk. Ama gerçekten de burada çokça kullanılan bir ifadeyle tekrar edersek, insanların akıllarıyla oynamayın. Başsavcılığın bu konudaki açıklamasını sanırım konuşmacılar bir önceki önerge de bununla ilgiliydi ama kimse okumadı ya da dile getirmedi. Şöyle bir ifade var başsavcılığın açıklamasında. Kent uzlaşısı formülü ile Batı il ve ilçelerindeki Kürtlerin belediyeleri kazanmasalar da uzlaşılacak ve desteklenecek aday karşılığında belediye meclislerinde belli sayılarla kota elde edilmesi sonucu belediye meclislerinde karar sahibi olmaları. Kısacası Kürtlerin belediye meclislerinde bir seçim stratejisi, bir kültür içinden aslında emek demokrasi güçlerinin ortaklaşa belirledikleri bir strateji içinden Meclislere gelmelerini kriminalize eden bir anlayış görüyoruz burada. Artık kriminalize edeceğiniz başka ne var? Buraya her geldiğinizde diyorsunuz ki biz hiçbir seçimi kaybetmedik. 7 Haziran'dan bugüne meşru yollarla kazandığınız bir seçim yok. Legal başkadır, meşru başkadır. Bunun arasındaki farkı unutmayın. 7 Haziran seçimlerinin sonucunu herkes hatırlıyor. 1 Kasım tarihi ne kadar olanları herkes hatırlıyor. İstanbul seçiminin tekrarını herkes hatırlıyor ve en son 2023 seçimlerinde 2 ay önce korkunç bir felaket yaşamış bir ülkede bir inşaat imparatorluğunun temsilcisi olarak çaresiz halk diyor ki iktidar değişikliği yapmayalım. Her şeyi gasp ettikten sonra, medyayı gasp ettikten sonra, sokağı bu şekilde kriminalize ettikten sonra bütün seçimleri kazanıyorsunuz. Ne kadar övünseniz az. Sokağı kriminalize etmek dedim. Sokak adı bırakmadınız. Sizin yerel yönetim anlayışınızda sokak adını duymaya tahammül yok. Bütün o Ankara'nın, ben 40 yıldır burada yaşıyorum. İstanbullular da aynı şeyi dile getiriyorlar. O güzelim sokakları, o sokakları caddeye çevirdiniz. Neden? Büyükşehir belediyelerle ilçeler arasında bir yetki karmaşasını kendi lehinize oluşturmak, gerekirse size oy vermemiş ilçelerdeki sokakları cezalandırmak için. Bu kültürdür işte bugün kent uzlaşısını kriminalize eden. Bu gayet meşru seçim stratejisini bu akıl önümüze bir suç olarak getiriyor. Yurttaşın sokakla bağını koparmak da sizin siyaset.
Sayın Çelenk, tamamlayın lütfen.
Söylenecek o kadar şey var ki ben maalesef uzun konuşmaya alışmışım. 4 dakikalara böyle planladığım her şeyi sığdıramıyorum. Ama bunun sonu yok. Gerçekten bunun sonu yok. Bizi burada mahkum ettiğiniz şey bütün ülkeye zarar veriyor. Burada yaptığınız ve bu toplumu adeta felç etmenize yol açan bütün bu baskıcı süreçler, hayata geçirdiğiniz bütün bu baskıcı süreçler sonucunda bugün sadece siyasi alanda değil, adli alanda da gerçekten bir akıl tutulması yaşanıyor. Siyasallaşmış yargı eliyle artık hiçbir vicdana sığmayan kararlar ardı ardınca alınıyor. Verdiğiniz zararlar böyle değerlendirilmelidir. Sokaktan başlıyor, sokak kriminalize edilirken örneğin bir adli vakada cinayet